Sevgili kardeşlerim, namaz kılarken deprem olacak olursa namazımızı kesmemiz gerekli midir? Burada nasıl hareket etmemiz gereklidir diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, bütün şeriatlar beş şeye ehemmiyet vermiş. Onlardan bir tanesi de can güvenliğidir. Yani kişi canını koruyacak, muhafaza altına alacak. Burada namaz kılarken deprem olacak olursa derhal selam vereceğiz ve canımızı güvence altına alacağız. Can güvenliğimize bakacağız. Yani tamam ben namaz kılayım, ölürsem öleyim, böyle bir şey yok. Canımızı güvence altına alacağız. Ondan sonra vakit varsa namazımızı kılarız. Vakit yoksa, çıktıysa, vakit çıktıysa kaza yaparız. Burada kendi güvenliğimiz önemli olduğu gibi orada derhal selam verip çocuklarımızın güvenliğine de bakmamız gereklidir. Müslüman bu şekilde yapacaktır sevgili kardeşlerim.